Türkiye'nin de buraya bence tam üye olması lazım. Burada bunu belirtelim. Ülkemiz burada var.
Öyle bir üyelik sorunu var zannediyorum, değil mi?
Tabii tam üye değil.
Olmadı.
Orada tabii tam manasıyla üye olmamızın bize getireceği bir sürü avantajlar var. İnşallah onu da oluruz e, diye buradan da bir temennimi söyleyeyim. Bu insanlığın gerçekten medeniyetin büyük bir projesiydi. Bunu gerçekleştirmiş olmaktan da e, övünmesi lazım insanlığın. Bu işte bazı tanrı parçacığı gibi şeyler teoloji meselelerinin açılmasına vesile oldu. Bunun hayırları var, şerleri var, yanlış anlaşılmalara vesile oldu.
Evet.
Bir yandan yanlış anlaşılma vesile olduğu için böyle isim konması kötü oldu ama diğer taraftan belki böyle bir konuyu gündeme getirmesi açısından e, ne bileyim işte e, belli şeylerin tartışmasına vesile olması açısından da böyle bir ismin konması hayırlı oldu.
Hocam, e, medya bizde bunu öyle bir lanse etti ki e, adeta Tanrı'nın sırrı, Allah'ın sırrı bu parçacıkta ve bu parçacık sayesinde çok küçük bir hareketle her şeyi var etti. Ya da karşıt görüş e, bir yaratıcıya falan da gerek yok. Yani bu eğer e, hareket edebiliyorsa bir kütleye dönüşebilir ve böylece bir kainat meydana gelebilir diye bir şey sanki. E, Böyle bir fikir gelişti. Özellikle bizim Türkiye'de gelişti bu. Bunu neye bağlıyorsunuz? Bu nasıl bir bilimsel seviyedir? Hangi bilimsel seviye bunu söyletebilir?
Şimdi şunu çok rahatlıkla söyleyebilirim. Yani fizikçilerin içinde bu parçacığın bulunması Tanrı'nın varlığı aleyhinde bir durum oluşturdu. Veyahut da bu parçacığı bulursak biz ancak Tanrı'nın var olduğunu anlarız. Ki ikisi birbirine zıt görüşler. Bu parçacıkla ilgili ikisini de söyleyenler oldu ama ciddi fizikçilerden veya ciddi felsefecilerden bunu söyleyen bir tek kişi bile olmadı. Bu sadece medyadan yansıyan, internette e, yansıyan dedikodulardan ibaret. Fakat internetin tabii kendine ma- mahsus bir e, yayma ağı var. Haberleri hızlı yayma ağı var. Onu da yeni bir sosyolojik yapı da oluşturuyor. Bilgi sosyolojisi açısından da yeni şeyler getiriyor internetin bu durum. Onların da incelenmesi lazım. Bu sadece bu yayılan belli dedikodulardan kaynaklı. Higgs parçacığı ilk olarak varlığı ortaya atıldığında altmışlı yıllarda bunu işte ateist felsefecilerde, teist felsefecilerde, yani Allah'ın varlığına inananlar ve inanmayanlar da duydular. E, eğer ki bu Allah'ın varlığı lehinde veya aleyhinde bir durum olsaydı işte Allah'ın varlığına inananların buna kabul etmesi veya reddetmesi veyahut da ateistlerin ve kabul etmesi veya reddetmesi gerekirdi. Yani bu parçacık üzerinden bir kamplaşma olması gerekirdi. Fakat böyle bir kamplaşma görmüyoruz. Demek ki bunu fizikçiler de bu şekilde anlamamışlar. Yani bu bulunursa Tanrı'nın varlığı veya yokluğu anlaşılacak şekilde anlaşılan. Yani böyle anlayan hiçbir kimse yok. Fakat tabii çok haklısınız. Medyada aslında işin özünde hiç olmayan bir tablo varmış gibi bazı işte internet sitelerinde, diğer yerlerde böyle bir şey ne yazık ki aktarıldı. Ama işte bu tip programların da bir vesileyle böyle şeylerin yanlış olduğunu, böyle bir şeyin olmadığını, sadece insan zihninin müthiş bir e, buluşuyla karşı karşıya olduğumuzu anlıyoruz.
Evet.
Dini açıdan da baktığımızda e, evrendeki belli parçacıkların varlığı hiçbir zaman için dindarlar Allah'ın varlığı aleyhine görmemişlerdir.
Elbette.
Allah'ın birçok evrendeki yaratışlarını araçsal sebeplerle yarattığını düşünmüşlerdir. Mesela biz sadece işte Adem'le Havva'yı Allah yarattı demeyiz. Her bir insan Allah yarattı deriz. Ama her bir insanın annesi babası bir araya gelir. Annesi karnı dokuz ay taşır, aracı sebepler olur. Veyahut da yağmur yağarken bulutlar buharlaşır, bulutlar gelir yağmur yağar ama yağmura Allah'ın rahmeti deriz. Veya yemek yediğimizde de her seferinde e, elhamdülillah deriz. Ama yemek yediğimizde yemek pişmiştir, tohum ekilmiştir, büyümüştür. Arada aracılar vardı. Niye? Çünkü bütün aracı sebepler, olan aracı sebepler, bütün süreçler hepsi Allah'ın kontrolünde ve Allah'ın sayesinde olduğu için Müslümanlar birçok zaman aracı sebepleri düşünmeden o aracı sebeplerin yaratıcısı olan direkt Allah'a elhamdülillah derler. Yemekler için şükrederler.
Evet.
O yüzden fizikteki belli şeylerin fizik açısından açıklaması olması da hiçbir zaman için dine muhalif bir şey olarak görülmemiştir. Çünkü o parçacıkların yaratıcısı, moleküllerin yaratıcısı Allah olarak gözüktüğü için o fiziki süreçler ve biyolojik süreçlerde Allah'ın yaratmasının parçası olarak görülmüştür. Bu açıdan bakıldığında evrendeki belli parçacıkların belli fonksiyonları yerine getirmesi hiçbir açıdan dini anlayış açısından, dinin ortaya koyduğu anlayış açısından e, muhalif bir yönü yoktur. Yani böyle bir yanlış algıyı mutlaka düzeltmek gerekir.
Ben de onu soracaktım size. Yani modern fizikteki bir takım bulgular, modern bulgular, yenilikler, Allah inancı hususunda lehte veya aleyhte bir takım şeyler oluşturmalı mı? Oluşturuyorsa bunu nasıl anlamak lazım diye bir soru soracaktım. İsterseniz bunu biraz daha açalım.
Yani çok teşekkür ederim. Çok güzel bir soru.
Bu
Tabii aslında yirminci yüzyıl fiziğinde bakmayın siz dünyadaki belli sosyolojik e, olgulardan, belli e, süreçlerden dolayı ateistlerin sayısı belki artmış olabilir. Ama yirminci yüzyıl fiziğinde öyle bulgular var ki tarih boyunca Allah'ın varlığını gösterdiği söylenen argümanlar açısından müthiş şeyler kattı bize. Mesela bunlardan bir tanesini açalım. Bizim İslam düşüncesinde Kindi ve Gazali gibi çok ünlü filozoflarla savunmuş olan Hudus delilini alalım. Klasik olarak iki tane görüş olduğunu söyleyebiliriz. Bir yerde işte ateistlerin görüşü, bir ara görüşler var ama temel iki görüş vardı diyebiliriz felsefe tarihine baktığımızda. Bir tanesi evren ezelidir, her şeyin açıklaması diyen görüş. Bir tanesi de Allah ezelidir, maddeyi yaratmıştır diyen görüş. Şimdi Kindi ve Gazali, burada tabii detayına girmeyeceğim, başka alanlara gideriz. Çok güzel felsefi argümanlarla ki matematik felsefesi açısından, zaman felsefesi açısından özellikle o argümanlar çok değerli buluyorum. Bu tip argümanlarla bu evrenin ezeli olamayacağını, başlangıcı olması gerektiğini anlamışlar. Böylece Allah'ın varlığına karşı alternatif olarak sunulan evrenin ezeli görüşünü felsefi delillerle saçma olduğunu göstermişlerdi. Bakın bu sadece felsefi argüman seviyesinde bir şeydi. Kindi'ye, Gazali'ye gittiğimizde işte, işte dokuzuncu yüzyılı civarında Kindi, o dönemlere gittiğimizde, evet. Gazali tabii daha sonra. Şimdi yirminci yüzyıla biz geldiğimizde şunu görüyoruz. Ee, bu sefer Big Bang teorisiyle evrenin başlangıcının on üç virgül yedi milyar yıl olduğu söyleniyor. Dikkat edin, artık evren ezeli olup olmadığı değil mevzu bahis olan, başlangıcının ne zaman olduğu konuşulmuş.
Bir, evet, bir zaman tayin edilmeye başladı.
Ve şu anda onun zamanında ne olduğunu oldukça iyi bir şekilde hesaplamış gözüküyor. on üç virgül yedi milyar yıl önce. E bakın bu tarih boyunca bu evrenin bir başlangıcı olduğu, her şeyin açıklaması olamayacağı o ateizme karşı söylemiş çok temel görüşü ki günümüzde de felsefe literatüründe bu bizim kelamcılar atıfla Kalam Cosmological Argument ismiyle felsefe literatüründe tartışılıyor. yirminci yüzyılda bakın Big Bang'le buna bir destek bulundu. on dokuzuncu yüzyılın sonunda aslında entropi yasasıyla da bir destek gelmişti. Entropi yasası sürekli evrende bir düzensizliğe doğru gidişin olduğunu söylüyor. E bunun da tabii ki sonucu şu: evren sonsuzdan bir olsaydı sonsuz düzensizlik olurdu. Termodinamik dengeye gelinirdi, hareket olurdu. Hareket dururdu. Fakat şu anda e, hareketin durmadığını, e, sonsuz düzensizlikte bir şeyin olamayacağını görüyoruz. E, buradan da anlıyoruz ki demek ki evrenin bir başlangıcı var.
<laughs> Kesin.
Çünkü evren sonsuzdan bir olsaydı sonsuz entropi olurdu. Ha, on dokuzuncu yüzyılın sonunda konan entropi yasası ve Big Bang teorisiyle yirminci yüzyılda ortaya konan Big Bang teorisi, bakın bizim kelamdaki çok klasik bir argüman. Bu evrenin başlangıcı olduğunu göstererek aslında Allah'ın varlığının alternatifinin mümkün olmadığını gösteren argüman ne kadar önemli bir delil kazandı. Diğer bir şeye daha bakalım. Bize mesela İbn Rüşd tasarımla ilgili delilleri Kur'an delili olarak nitelendirmiştir. Çünkü Kur'an'da e, evrenin tasarımına bakmamız, yerle gök arasındaki ayetlere bakmamız, canlıların yaratılışına bakmamız, bunlardan sonuçlar çıkarmamız defalarca söylenir. Bu sadece tabii ki İbn Rüşd'ün değil, birçok İslam düşünürü de bunu seslendirmiştir.
Elbette.
Leibniz, Newton gibi çok ünlü Hristiyan felsefeciler de bunu çok dile getirdikleri bir argümandır e, tasarım değil. Hatta Platon gibi eski Yunan'dan ünlü filozoflar da bu tasarıma işaret olduğunu biliriz. Yani tasarımın varlığından Allah'ın kudretini ve sanatını anlamaya yönelik bu argüman. Şimdi yirminci yüzyılda
Eski Yunan'dan çok daha öncelere gidiyor. Yani evet. Hermes'e kadar, Hermetikalarda da, Hermetik doktrinde de bir kainat tasavvuru ve tanımı var aslında bakarsanız, biliyorsunuz. Yani bir tanım var, tasarım var hakikaten. Bahsediyor bu tasarımdan. Bu bilgi de kadim bir bilgi aslında.
tabii tarih boyunca, yok estağfurullah, e, katkınız için teşekkür ederim.
Sözünüzü kestim, kusura bakmayın.
E, tarih boyunca ateistler de işte karşı çıktığı şeylerden biri bu evrenin başlangıcı fikriyken ikinci karşı çıktıkları şey işte evrenin tasarımlandığı fikrine karşı çıkmışlar. Lucretius'a bakalım tarihsel ateistlerden, Demokritus'a bakalım. Şüpheci olanlardan işte Hume'da işte evrenin tasarım tasarımlandığını bilemeyeceğimizi e, söylemişlerdir. Mesela Marx Engels'e bakalım. Yani onların hepsinde hem evrenin ezeliliği hem evrenin aslında kendi kendine oluştuğu, tesadüfler sürecinde oluştuğu e, fikri vardır. Şimdi gelelim yirminci yüzyıla. Fizik yasalarından başlayarak müthiş bir tasarımın olduğunu şu andaki fizik bize söylüyor.
Evet.
Öyle bir e, evrenin sabitelerinde öyle bir e, hassas ayarlar var ki mesela karbon atomunun oksijen atomunun enerji seviyesinde ufacık bir farklılık yapsanız yıldızların içinde karbon veya oksijen atomlarının oluşması mümkün olmuyor. Bu da tabii karbon kimyasının ortaya çıkmaması canlılığın oluşamaması demek. Siz yer çekimi kuvvetinin şiddetinde birazcık bir oynama yapsanız gezegenler oluşamıyor. Sırf bir enerji yığını oluyor evren başlangıçta. Elektromanyetik kuvvetin şiddetinde birazcık bir değişiklik yapsanız D N A, protein gibi moleküllerin ileride oluşamayacağı bir şeye yol açıyorsunuz. Ve bunlar on üzeri yüzde bir gibi. Yani trilyon çarpı trilyon çarpı trilyon çarpı trilyon çarpı trilyon da bir olasılıklar gibi bir olasılık e, bile değil bu hassas ayarların yakalanması. Bu kadar da bir, bu hassas ayarlarda bir değişiklik yapsanız evrenin mesela yıldızların oluşumu sürecini durduruyorsunuz. Canlılar olmuyor veya moleküllerin oluşması mümkün olmuyor, canlılık evet. olmuyor. Bu bize modern bilimin ortaya çıkardığı tablo. Biz modern bilimin bize sunduğu tabloyla tarihin hiçbir döneminde olmadığı kadar tasarım delilini güçlü bir şekilde savunma imkanına sahibiz. Bu olağanüstü bir şey. Daha evvel peki canlılar dünyası ile ilgili şeye bakalım. yirminci yüzyıldan öncesine e, gittiğimizde, daha doğrusu biz on yedinci yüzyıldan öncesine gittiğimizde canlıların birçoğunun çöp gibi şeylerden canlıların e, oluşabileceği düşünüyordu. Mesela şöyle bir reçete yazılıyordu. Fare mi istiyorsunuz? Aşağıdaki bodrum katına bir köpek leş atın, size fareye dönüşür. Sinekler mi istiyorsunuz? Bir yere dışarıya çöpleri atın, bakın çöpler sineğe dönüşecek. Yani on yedinci yüzyıldan mikroskoplar gelişmeden önce insanlık canlı ile cansız arasında bu kadar az fark olduğunu düşünüyordu. Ee, birçok ünlü filozof da böyle düşünüyordu. Ancak mikroskopun bulunmasıyla önce e, çok hücrelerin kendi kendine oluşamayacağı anlaşıldı ki buna spontaneous generation, yani kendiliğinden türev verme denir bu tip oluşuma. Bunun mümkün olmadığı anlaşıldı. Başlangıçta belki tek hücreler böyle oluşabilir diyorlardı. Çünkü mikroskop bulunmasıyla tek hücrelerin varlığı da anlaşılmıştı. Ancak on dokuzuncu yüzyılda Pasteur'le mutlak şekilde tek hücrelerin bile bu şekilde oluşamayacağı anladı. Nedir? Canlı ile cansız arasındaki uçurumun aslında ne kadar büyük olduğu anlaşıldı. Ve buraya geldiğimizde bile birçok ünlü biyolog on dokuzuncu yüzyılda, hatta yirminci yüzyılın başında hücreyi içi karbonumsu sıvıyla dolu bir baloncuk olarak nitelendiriyordu. Oysa bin dokuz yüz ellili yıllarda özellikle proteinlerin ve D N A'nın bulunmasıyla karşımıza çıkan bir de tabloya bakalım. Hücrenin ortasında bir bilgisayar gibi çalışan bir D N A var. Bütün emirleri yağdırıyor. R N A'lar e, belli işte makineleri yapmak gibi, hücrenin içindeki inşa etmek gibi, onları hatta parçalarına ayırmak gibi, bir sürü şey taşımak gibi vazifelere sahip e, R N A denen araçlar var. Proteinlerin her biri bir makine gibi çalışıyor. Mitokondri dediğimiz orada bir enerji santrali, enerji üretiyor. Ee, Hücrenin çekirdeği dediğimiz şey ise adeta bir bodyguard gibi gereksiz hiç kimseyi içeri almıyor. Ancak gerekli olanlar içeri bakıyor.
Evet.
Bu bahsettiğimiz kendi vücudumuza bir bakalım, şurada her bir noktasında milyonlarca olan bir yapıdan bahsediyoruz.
Evet.
Ve dikkat edin, on dokuzuncu yüzyılda o uçurumun bir kısmı anlaşıldığında, büyüdüğünde canlı ile cansız arasında hala sıradan bir sıvıyla dolu bir baloncuk zannedilen bir şeyden bahsediyoruz. İşte ancak yirminci yüzyılda bu söylediğim hücreyle ilgili hücrenin içinde müthiş bir faaliyetin olduğu, çok çok ince faaliyetlerin olduğu, D N A ile beraber müthiş bir bilginin hücrenin içinde olduğu tablo karşımıza çıktı. Bu tasarım için bundan daha büyük delil ne olabilir?
Elbette.
Fizik yasalarındaki şeydi. Ondan modern bilimin karşımıza ateist bir tabloyu çıkardığını söyleyenler bu gelişmelerden habersizler. Bazı fizikçilerin kendi e, ateistik ideolojilerini fizik gibi sunmalarından veya bilim gibi sunmalarından e, yanlış bir şekilde etkileniyorlar. Burada bu program vesilesiyle dikkat çekmek istediğim şeylerden biri de şu.
Buyurun. Buyurun hocam.
Bir, her fizikçinin, biyolojinin, fizikten biyolojiden yola kalkarak söylediği her şey de fizik ve biyoloji değildir. Siz fizik yasalarının üzerine konuştuğunuzda veya biyolojide canlılık nedir gibi biyolojinin temelleri üzerine konuştuğunuzda aslında fiziğin ve biyolojinin dışına çıkıp fizik felsefesi, biyoloji felsefesi gibi başka alanlara geçersiniz.
Hı hı.
O yüzden birçok kimse de bunu karıştırıyor. Fizikçilerin fizikle ilgili her söylediği şeyin de deneyle, gözlemle doğrulanmış bir şey olduğunu zannediyor. Bunu bir kez daha altını çizeyim. Her fizikçinin ve biyolojinin fizik biyolojiden yola kalkarak söylediği her şey deneyle, gözlemle temelli bir fizik ve biyoloji değildir. Buna çok dikkatli bir şekilde bakmamız, felsefi bir analizle e, bunları değerlendirmemiz lazım.
Hocam bir, bir de siz bunları söylerken aklıma iki şey geldi. Zaten insanoğlunun bulduğu ve geliştirdiği her şey belli bir akıl sıralamasıyla, akıl yürüterek, dikkatlice, eşyanın da hakkını vererek yapmış olduğu her çalışma ve bulduğu her şey zaten mutlaka ve mutlaka Allah'a gidiyor.
Elbette.
Bu bir. İkincisi, e, insan vücudunun, insan organizmasının detaylarından bahsettiniz. Hücreyi açtınız.
Hı hı.
Bu bizim eski filozofların bir söylemini de hatırlattı bana. İnsan mikrokosmostur, insan küçük kainattır.
Hı hı.
Şeyini de hatırlattı. Üçüncüsü, bizim yine geleneksel e, e, entelektüel profili, ilim adamı profili birçok bilgiye sahip olmayı zaten zorunlu hale getiriyor. Yani astronomi yanında matematik bilmek zorundasınız, e, musiki bilmek zorundasınız, e, bütün bilimlere vakıf olmak zorundasınız ki eşyayı doğru görüp anlayabilirsiniz.
Evet.
Dolayısıyla tek başına fiziğin bulgusu elbette gerçeği kavramak hususunda ya da bulmak hususunda yeterli olmayabilir elbette.
Tabii. Fizik bize tabii evren hakkında çok değerli bilgiler veriyor ama fiziğin e, ilgi alanında olmayan birçok konu olduğunu, her şeyi açıklayamayacağını da bilmemiz lazım. Yani veya fiziğin, biyolojinin, kimyanın.
Elbette.
Şimdi bunlar tabii nedir? Birincisi, Neden hiçbir şey yerine bir şeyler var bile sorusunu sorduğumuzda madde var diye, burada bile fiziğin dışına çıkıp felsefeye geçiyoruz.
Elbette.
Veya ne oluyor da evrende hassas ayarlar var? Fiziğin içindeki hassas ayarlar. Dikkat edin. Fiziğin içindeki hassas ayarlar ne oluyor da var sorunu sorduğumuzda bile biz aslında fizikten çıkıp felsefeye geçiyoruz.
Kesinlikle
Veya ne oluyor da evrende kaos yok da doğa yasaları vardır şeklinde soruyor. Dikkat edin, sanki fizikle ilgili bir soruymuş gibi geliyor birçok kimseye. Hayır. Fiziğin bize tarif ettiği şey doğa yasalarının ne olduğu. Neden doğa yasaları vardır sorusu bile fiziğin sorusu değil.
değil.
Bu yasaların üstüne konuşmaya çalıştığınız zaman siz felsefenin alanına e, geçmiş oluyorsunuz.
Çok doğru. Felsefe yapmış oluyorsunuz.
O yüzden fiziğin cevap mesela estetikle ilgili sorular. Tabii bu bir sürü felsefeyle ilgili soru var. Hatta şunu da söyleyeyim. Bilimin yöntemi deney ve gözlemdir cümlesi bile aslında salt deney gözlemsel bir cümle olamaz. Bir şeyin metodunun ne olduğunu da siz söylemeye kalktığınızda yine felsefe, bilim felsefesi yapıyorsunuz.
Elbette.
Bilimin, yani bunu bir dinleyicilerimiz düşünsün. Bilimin yöntemi deney ve gözlemdir cümlesinin kendisini gözlemlememiz mümkün mü? Böyle bir ilke çünkü bu gözlemlenebilecek bir şey değil. Ha, bu ilkenin kendisi bile felsefeyle alakalı bir şey. Yani bizim deney ve gözlem süreçlerimizle alakalı bir şey değil. O yüzden iyi bir felsefeyle ancak bilimi birleştirirsek birçok konuda sağlıklı görüş alıyoruz.
Kesinlikle öyle.
Ayrıca mesela ahlakla ilgili alan var. Neyin iyi neyin kötü olduğu soruları. Bilimin soruları fizik yasalarını tarif eder. Biyolojideki sistemin nasıl hareket ettiğini söyler. Neden küçük çocuklara işkence yapmamalıyım? Neden hırsızlık yapmamalıyım? Kötüdür sorularını fizik ve biyolojiyle izah edemezsiniz. Ee, bunlar da fizik ve biyolojinin alanının dışında sorular, yani ahlakla ilgili sorular. Diğer taraftan tabii ki sizin alanınız estetikle ilgili sorular. Güzel kavramını nasıl temellendireceğimizle ilgili konular estetik alanıyla sanat felsefesi gibi alanla ilgili sorular.
Kesinlikle.
Buna da fizikten ve biyolojiden yola kalkarak bu soruların e, cevabını veremezsiniz.
Doğru mu yanlış mı sorusunun cevabını da mantıkla, insan mantıkla bulabiliyor biliyorsunuz felsefe içerisinde.
Tabii, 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 tabii,
Yani insan bir alanda çalışırken başka alanlara da kaçınılmaz olarak ihtiyaç duyuyor. Müzikten bahsettiniz.
tabii, tabii,
Müziği matematikten bağımsız kabul etmek çok zor biliyorsunuz. Farabi'den Ladikli Mehmet Çelebi'ye kadar birçok düşünür ve e, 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 matematikçi, bilim adamı müzikle matematiği iç içe okumuşlar.
tabii, pek tabii.
Hocam programın sonuna geldik. Gerçekten çok şey öğrendim bu kısacık programda. Teşekkür ediyorum ama e, bir şeyi hatırlatarak e, ve sizin katkınızı bekleyerek tamamlayalım.
Estağfurullah, sağ olun, ben teşekkür ederim.
E, atomun varlığı Antik Yunan'dan beri tartışılan bir şey. Antik Yunan'da tartışılmış, Arke tartışılmış.
Hı hı.
yirminci yüzyılda e, Einstein'la beraber e, fizik başka bir seviyeye gelmiş. Şimdi yirmi birinci yüzyılda bu Higgs bozonuyla beraber yeni bir açılım elde etmiş. E, hem fizik bilimi hem modern hem insanlık.
Evet.
Bu şunu gösteriyor ki Gelinen son nokta bu değil. Elbette yeni açılımlar olacak.
Tabii.
E, bir fizikçi olarak, bir fizik felsefecisi olarak,
Tabii felsefe alanım asıl.
az felsefe alanınız, evet. Bundan sonrası için bu e, buluş, bu gelişme neleri açabilir insanlığın önünde diye bitirelim programımızı. Çok az bir süremiz kaldı.
Teknolojik olarak onu baştan da söylediğim gibi yani teknolojik olarak neleri bulunabileceğini tahmin etmemiz mümkün değil. Ama fiziğin karşısındaki birkaç işte sorun daha evvel söylemiştim. İşte bu kara enerjinin ile ilgili detayları anlamak gibi. Yani kara madde ile ilgili de bazı tartışmalar var ama özellikle kara enerji oldukça zor bir sorun olarak fiziğin karşısında gözüküyor. Belki bütün bunlardan da daha zoru nasıl makronun bir teorisi var, izafiyet teorisi, şu anda makro ile ilgili en iyi teorimiz. E, mikro alanda ki de en iyi teorimiz kuantum teorisi. E, bunlar nasıl birleştirilebilir? İki farklı dünya bize anlatıyormuş gibi gözüküyorlar gibi. Fiziğin önünde dev sorular var. Yani fizikçiler e, Higgs parçacığı bulunduktan sonra da işsiz kalmayacaklardır. <laughs> e, o konular tartışmaya devam edecektir. Biz de bunları tabii severek evreni tanımak, evrende neler olup bittiğini bilmek bizim aslında Allah'ın sanatını anlamamızı, Allah'ın yaratışındaki muazzamlıkları anlamamıza vesile.
O kadar.
Bunları severek kucaklamamız, bilimden gelecek verilere kulağımızı kabartmamız, bunları iyi bir felsefeyle, bütüncül bir bakışın içine de iyi bir şekilde de ayrıca yerleştirmemiz lazım.
Çok teşekkür ediyorum. İnşallah o dediğiniz şey olur. Sevgili dinleyiciler, Doçent Doktor Caner Taslaman hocamıza çok teşekkür ediyoruz ve programımızı Chris Rea'dan güzel bir müzikle kapatıyoruz. Tell Me There Is a Heaven. Çok teşekkür ediyorum. İyi akşamlar diliyorum.